Olup olmadan beraber yaşamanın ne faydası olur ki bizlere? Layık olmayanı hep getirdiler zaten yükseğe, tepelere. Üstü kapıda eleştiri getirdim anlayabilen taze beyinlere. Cebi dolu olsa da kalbi olmayana saygı yoktur. Kalemimde yoğun akışa biraz ara verilir. Bir kez daha güzelce kaybedilir. Oyunun sonu baştan mı bellidir? Belli ki bazı şeyler kaderdir. Deli gibi deli gibi hece hece bölmeye başladım RP bu durumda. Gece gibi gece gibi inat ediverdim. Uyku tutmuyor. Ara sıra bunları attığım duygulardan kule yapabilirim. Kendi kendime öyle kolay devrilmeyecek. Korumaya çabalarım var gücümle. E bir de öfke benimle birlikte. Halen gitmedi başka bir yere. Kontrol bende düşük düzeyde. Zararı olmaz kimseye. Telebatı verdi tekrardan ama telebatı verdi tekrardan. Telebatı verdi tekrardan ama telebatı verdi tekrardan. Tanrı misafiri gördüğünü söylemeye başladı. Bir kez daha kıymet bilmeyen anlayabilir mi kimseyi? Cevabı ortada, elindeki devre anlamayandan olabilir mi? Köy ya da kasaba benim dersimden sınıfta kalır çoğu kişi. Bu yüzyılda tarafında gibi delik deşik edebilirim alayını. Tabii ki istesem kelimeler sınırlı sayıda olsa bile iyi amaca yönelik zaten. Telebatı verdi tekrardan ama telebatı verdi tekrardan. Telebatı verdi tekrardan ama telebatı verdi tekrardan.